Düştü mü? Filleri görmek istiyormuş. Şurası çok güzel bak. Zeytin ağacının altında. Bu biz. Şimdi Derin'le biz at sevmeye gideceğiz. Sen de sevecek misin? Uyumuyordu. Bir aile turu yapacağız değil mi babişim? Atları görmeye gidecek miyiz Derin? Derin şu an kreşe gideceğini sandı ilk başta. O yüzden ağlıyordu. Ama kreşe değil, tatile gideceğiz değil mi babacığım? Ay! on altı Eylül. Bugün günlerden cumartesi iki bin yirmi üçteyiz. Ve biz ailece Bolu gezisi yapacağız. Bolu'ya gidiyoruz. Doğayı gezmeye çalışacağız. Ve bunu da bir anı olarak biriktirmeye çalışacağız. Ee, gideceğimiz yerin drone görüntüleri, e, Bolu güzergahımız, her şey de bu videonun içerisinde olacak. Skuter'ı da alacak mısın yanımıza? Götürecek misin onu da? Nasıl sürüyorsun bir göster bakayım. Onu da mı alacaksın? Onun adı ne?
Bir.
Derin, onun adı neymiş?
Bir.
Fil. Bir scooter sürdürsene filine bir bakayım. En, sen sür hadi sen. Uy. Düştü mü? Tamam sen sür. Bir şekilde sürdürürüm ben diyorsun filmi. Ver babacığım. Ay düştü mü filmimiz? Filmimiz düşmüş Derin. Fil seni de götürecekmişiz. Kahvemiz de hazır. Tamam alacağım babacığım, dur. İlk önce bir giyinelim, bekle. Sen ayak... Hava var ama sen ayakkabını giy hadi. Tamam sen ayakkabını giy, ben alacağım bunu. Giydin mi babacığım? Sen kendin mi giydin? Beni çağır hadi, bağır. Anne Anne gel de bağır. Aa baba burada, anneyi çağıracaktın. Gel hadi annesi, bak sana neler yapıyor gördün mü? Anne burada.
Oyuncağını unutmuşum.
Anne. Efendim babacığım. Alayım babacığım, tamam. Ver bakalım. Derin. Nereye gidiyoruz? Dehte'ye mi gidiyoruz? Deh mi yapacağız? Bekle beni.
Derin Hanım gel, arabamız burada. Hadi arabamız burada.
Yürü bakalım arabaya doğru.
Filmde mi götüreceksin de? Soğuk evet.
Soğuk evet, hemen arabaya
Saat dokuz on altı. Yaklaşık iki saatlik bir yolumuz var. Camımızı açık unutmuşuz bu arada.
Bir daha açmayı dene kapıyı.
Aç babacığım kapıyı.
Dur kapı durmayı
Oy. O anne bir de sana öyle bir mama mı yaptı? Acıktın mı babacığım? Dehteh mi gideceğiz? Tamam evet. Tamam. Derinin skuterını da buraya koyarız. Bebek arabasını aldık. Evet, şimdi Sokullu Ahmet Arif Parkı'nın oradan yola çıktık. Navigasyon bize bir saat kırk dokuz dakika diyor. Biz iki saatte, iki saat on dakikada dura dura belki orada oluruz. Evet, saat dokuz buçuğa geldi sayılır. Derin Hanım dehtehleri görmek istiyormuş. Sen mi gösterdin ona?
Evet. <laughs>
Ha. At gördün mü Derin?
Küçükken bir deli gördü ya şeydeki hayvanat bahçesindeki.
Kuşadası'nda. Hayvanat bahçesi. Ha, hayvanat bahçesine gitmiştik ama onu hatırlamaz ki Derin. Annesi Derin'e ne veriyorsun?
Biber cips. Çizgi filmini de açayım mı, ister misin?
Yol yapım varmış ya. Tüh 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 tüh. Tamam. Derin simitçiye bizim hala on lira borcumuz var. Vermeyi unuttuk. Bir hafta geçti neredeyse. Neden vermedin parayı? Unuttun mu? Derin sen videoya mı çekiyorsun bizi? Merhabalar efendim. Derin bizi videoyu çekiyor. Şimdi şöyle kenarda durduk. Buradan bir giriş vardı. Burada küçük bir çay var. Böyle bir yer. Şimdi biz Amasra'ya giderken yine böyle bir yerden geçtik. Derin o zaman daha küçüktü. Şurası çok güzel bak. Zeytin ağacının altında. Çok tatlı. Saatimiz on iki oldu. Biz Mengen'e geldik arkadaşlar. Hav hav var bak orada Derin. Gördün mü? Hav hav var, gördün mü? Bak. Ay. Ya bir buçuk litreliklerden iki tane al. Neye bakacaksın? Öyle mi diyor? O köpek, değil mi? Şöyle çekeceğiz.
Bu tatil köyüne geldik. İlk izlenimlerim mükemmel. Böyle doğanın içinde Bolu Mengen'de bulunuyor. Bu biz at sevmeye gidelim mi? Gel kucağıma. Gel bakalım. Gel. Of. Şimdi Derin'le biz at sevmeye gideceğiz. Değil mi babacığım? Tamam. Aa bak burada köpek de var. Burası bizim ev. Hop. Gel ata bakalım hadi. Sevecek misin atı? Bakalım sevdiriyor mu acaba Derin kendisini?
Öbürü burayı şey yapmış.
Bak sevdim. Sen de sevecek misin? Bakalım. Bakalım. Gel bakalım. Burayı şöyle bir gezelim mi Derin? Sen mi çekeceksin? O Derin çok yakıştı. Sallayayım mı biraz? Şurada bak hamak da var. Orada da uyuyabilirsin belki. Derin atı da sevdi. Değil mi Derin? Böyle bungalov evlerden oluşan bir otel. Tatil köyü de diyebiliriz. Şurada ortak bir alan var. Drone videolarını da izleriz hep birlikte. Ben mi oturayım? Biz bu yaz hiçbir yere gitmedik. Yani bu ilk minik bir tatil sayılır bizim için. Birazcık bize iyi gelecek. Sen mi çekeceksin? Çek bakalım. Şimdi Derin çekiyor. Zaten birazcık büyük kamera işini sana vereceğim babacığım. Bu işi sen yapacaksın. Ben videoları editleyeceğim, tamam mı? Bunların bir bazılarının balkonları çok küçük, bazılarının balkonları çok büyük, değil mi? Bakalım mı Derin ata? Sevecek misin tekrardan? Şu hamağa gidelim mi oradaki? Bak, bak yukarı. <laughs> Şimdi gördü. Şimdi gördü. Sallayayım mı seni? Dur.
Arabada böyle duruyordu.
Keyfin yerinde mi Derin? Tatil yapmak için çok güzel bir aydayız. Biz Eylül aylarında çok seviyoruz. Ya da Haziran, çünkü çok sıcakları sevmiyoruz biz. Değil mi babacığım? Ser merhaba. Burada bir de horoz var. O da bizi kovalamasın. Bakalım mı ata?
Ama da atın nasıl davranacağını bilmiyoruz Derin.
Alarm şey. Kanka burada siz uyanabilirsiniz.
Derin seni sevmek istiyor. Sevebilir mi? Aferin, sev babacığım. Orada kardeş vardı Derin'e. Şimdi Derin Hanım uyumaya gidiyor. Değil mi babacığım? Ben de voleybol oynayacağım. Şurada oynayanlarla. Burada hep birlikte voleybol oynarız şimdi. Şöyle biraz ortaya geçelim istiyorsanız. Doğa yürüyüşü de yapabileceğiniz çok güzel alanlar var.
Evet.
Biz burayı çok sevdik. Şimdilik ilk izlenimimiz çok güzel. Böyle kafanızı dinleyebileceğiniz sakin bir alan arkadaşlar.
Aday.
Kafanızı dinleyip böyle hafta sonu kaçamağı yapabileceğiniz bir alan. Buraya oturayım mı?
Acı.
Şimdi Derin, biz burayı çok sevdik değil mi babacığım? Kızımla birlikte buraya geldik. Biz ne dedik? At göstereceğiz sana dedik. Söz verdik ve atı gösterdik.
Baba.
Değil mi? Kendini çek hadi. Oy, burada kim varmış?
Babi. Baba. Aç.
Her gittiğimiz yerde bir anı bırakırız. Evet. Burası bizim malikane. Derini bıraktım. Buranın turunu bir yapalım hep birlikte. Şimdi giriş yukarıdan yukarıya doğru gidiyoruz. Burası girişi. Resepsiyonda diyebiliriz. Giriş. Zaten başında Nesrin Hanım duruyor. Buranın sahibi. Ee, böyle orta yaşların biraz üstünde tatlı bir kadın. Ormanda A T V turu da yapabiliyorsunuz. A T V burada. Olimpos'a benzettim biraz. Baksanıza şöyle baktığınız zaman. Sen beni kovalamazsın değil mi? Ne yapıyorsunuz Esen Hanım?
Bir yandan içeriği yerleştiriyorum, bir yandan üzerine bak.
Derincim hani uykun gelmişti babacığım. Skuterını da getirdim. Şu çim alanda sürebilirsin bir tane. Aşağıyı da bir görelim. Ormanlarımızı koruyalım diye yazılar asmışlar. Tel örgüyle kapanmış bir alan. Hmm. Burası biraz daha esiyor alt taraflar. Soba var içerilerde. Buraya geliyorsanız, eğer hiç kimse beni rahatsız etmesin diyorsanız bu en alttaki köşeye gelebilirsiniz. Burada herhalde atlar için bir şeyler yapmışlar. Şöyle. İyi günler. İki çift veya iki arkadaş grubusunuz. Yukarıda biraz daha kalabalık ortak bölgeler var ama bu alt taraflarda kimse beni rahatsız etmesin diyorsanız bu taraflara gelip bu taraflarda kalabilirsiniz. Sadece siz ve arkadaş ortamınızda güzel bir vakit geçirebilirsiniz. İçerisinde zaten tuvaletler de mevcut. Bakalım bizimkiler ne yapıyor? Biz tam buradaki sekiz numarayı kiraladık. Günlüğünü bin sekiz yüz liradan kiraladık. Normalde iki bin liraymış. Derin arkadaş. Ha, derine top getirdik mi biz?
Ama derinin topu zaten.
Öyle mi? İyi. Derin arkadaş mı?
Hadi at kızımı kardeşe ver. Hop.
Sen de onu at babacığım.
Hoppa. <laughs> O da söylüyor.
Öp kardeşi kızım.
<laughs>
Öp sarıl, sarıl kardeşi.
Ay sarıldı Derin. Seviyor babacığım, seviyor. Sevdi. Evet, şimdi içeriği görelim. Bizim bu kiraladığımızın içi bu şekilde. Ayakkabılarınıza giremiyorsunuz. Böyle bir alan. Büyük bir yatak. Yatak bayağı büyük. Burada üç kişi biz derinle de yatarız aslında rahat rahat. Lavabo bu şekilde. Banyo, tuvalet. Değil mi? Şurada şöyle bir balkonu var. Dışarıya bakıyor. Bizim bu, buranın avantajı direkt ana yeri görüyoruz. Şöyle bir oturmak için bir koltuğu var.
Oy. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Aşağıya bir bakayım ne kadar devam ediyormuş araba.
Bobiş ne yapıyorsun? At çok geride.
Anneciğim burada canın acır.
Derin.
Canın acır anneciğim.
Yani burası aslında bizim bulunduğumuz sekiz numaralı bungalov bence buranın en mantıklı yeriymiş. Her şey çevrende oluyor, etrafında ve her şeyi görebiliyorsun. Böyle bir güzelliği var. Evet, şu amcamız ata binmeye çalışıyor. Bakalım ne yapacak. Hop. Bindi. Yolculuk nereye?
Şöyle bir keşfe çıkayım.
<laughs> Hadi bakalım.
Senin yaptığın gibi.
Hadi bakalım.
Bye bye.
Çekiyoruz kameraya, gördün mü? Buradakiler kim? Böyle bir çarşısı varmış Derin buranın, gördün mü? Şöyle bakalım şimdi yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı? Mengen'in çarşısı burası. Esnaf lokantası. Derin Hanım et suyu çorba içiyor. Şöyle ortak bir dolabı var. Herkes koyuyor ve kimse kimseninkine karışmazmış.
Gol attı. Şimdi ben atıyorum.
Bak bak geriliyor bir de, bak bak. Aman tanrım düştü. Sen de mi düştün?
Ben de düştüm. Kalk hadi. Gol attı. Ay. Gol.
Oha.
Yakaladım. Tamam yavaş.
Yavaş ya Allah. Hızlı atıyor. Söyle yavaş at de babacığım. Anneye söyle yavaş at de.
Yavaş mı atayım? Hızlı mı atayım? Bir, iki, üç.
Sallanıyorduk ama sıkıldı. Hanımefendi sıkıldı. Sen mi sallayacaksın? Çok yavrular Derin. Çağır bakayım bir. Bak Derin. Anneli. Derin bak bak. Derin bak arkana bak. Arkanda arkanda. Bak geldi zaten birisi. <laughs> Birisi geldi. Nereye babacığım? Evet annesi orada. Evet bu da içerisi. Ama şu an yemek yemi... Efendim babacığım. Efendim kızım. Buraya mı çıkmak istiyorsun? Sevdin mi burayı? Efe, sen mi çekeceksin? Hadi bakalım insanlık tarihi diyor. Oku bakalım kitabını. Müzik şeyleri koymuşlar. İki tane hoparlör. Evet saat yedi oldu. Şurada bir mokamız var. Migros'tan aldığımız. Burada hava bu şekilde. Anne sana tavuk almış babacığım. Yavrusuna ver babacığım. Gerçi annesi de yiyecek, ona süt olacak.
Git oraya koy anneciğim. Allah. Tırmanamasın. Gel yanıma gel. Tırmana. Gel yanıma şimdi. Evet. O da yiyor.
Sen diye derin değilsin.
Şimdi derin yiyor. Şimdi derin yiyor. O elimi ısırdı.
Evet şimdi ortam şöyle oldu. Şuradan semaverde çayımızı aldık. Şöyle birkaç ışıklandırma yapılmış. Şu karşısı da bizim orası. Evet. Evlilik yıldönümümüze özel bir de bize pasta getirmişler. Çok memnun olduk. Bu bizi sevdi. Merhaba, ne yapıyorsun? Sen sen sabahtan beri yemek yiyorsun ama. Koca baş, kocaman kafan var. Şunu dövüp duruyordu. Bizim için ateş yaktılar. Bugün bizim evlilik yıldönümümüzü kutlamak için geldik buraya. Böyle bir pasta getirdiler sağ olsunlar. Çok kibarlar. Buraya geldiler, bir de ateş yaktılar önümüzde. Ben de diyorum niye ateş yakıyorlar burada? Derin sen bugün mum mum dedin. Derin mum diyorsa pasta istiyor demektir. Ve şansına da mum geldi, pasta geldi. Sıcak değil mi orası?
Yer başka bir şey. Saha bak.
Zıpla.
Uyumuyordu. Saat kaç? dokuz kırk üç.
Göster.
Evet, sabah yedi kırk üçte uyandık. Nasıl uyandık? Biz zaten gerçi bu saatte uyanıyoruz ama şu arkadaşlar sayesinde uyanıyorsunuz. Ya da bu arkadaş. Günaydın. Böyle dağıtıyor ama hata bizim. Günaydın. Günaydın. Bu poşeti biz buraya koyduk. Çöp poşetini sardık ama biz bunu düşünemedik.
Anam buraları dağıtmışlar.
<laughs> Vallahi köpekler her tarafı miyavladı. Derin.
Ama anne.
Havan mı?
Annesi. Aşkım korktu, korktu, korktu.
<laughs> Yavaş. Tamam, tamam. Bak cici.
Değil mi? Hav hav ne yaptı biliyor musun?
Buyur buyur.
Orada da var. Hav hav seni öptü.
Sen niye ağladın?
Korktun mu?
Şunları temizleyelim. Gel buraya. Gel buraya, senden korktu, gel. Şu an on bir derece bir hava var. Bir daha buraya gelirsek oraya poşet koymayacağız, onu anlamış olduk. Evet, herkes uyuyor. Tam yürüyüşe çıkılacak saatte. Kışın burası demek ki sabah daha soğuktur. Tut bakalım. Vur. Ayağınla vur. Aferin sana. Su, su içinde kalmış top soğuktan. Vur. Daha hızlı. Daha hızlı vur. Aferin sana ya. İnek varmış aşağıda, bakalım mı? Derin, köpek sana ne yaptı?
A,
Öptü mü?
Et.
Korktun mu sen?
Et.
<laughs> O seni sevdi ama, değil mi?
Et.
Kızımla uyandık. Şimdi geziyoruz. Bir tanecik kızım benim. Derin, hepsi buradan geçiyor. Gördün mü babacığım?
Böyle de var.
Ta buradalar hala. Çoban, unutma keçilerini. Çoban gidiyor bak. Şimdi Derin Hanım'la birlikte biz burada bir kapı varmış. Oradan iniyoruz aşağıya doğru, değil mi babacığım? Derin, ormanın içine bak, sesler geliyor. Orman ağaçlarının arasına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Ağaçlara bak babacığım.
Uy.
Evet, olabilir gerçi, yok dedim ama. Ağaç mıydı yoksa sürünücü müydü onu unuttum. Hadi gelin bakalım. Çeşmeyi buraya niye koymuşlar ki? Çobanlar için mi acaba? Kim gelip burada içecek yoksa? Burada bir çeşme var ama buraya kim gelip de içebilir? Çocuklar yarış yapıyor. Burada böyle bir su var.
Taşlar da çok güzelmiş. Bak anneciğim.
Dikkat et ama.
Tamam. Taş mı toplayacaksın? Tamam.
Derin taşları çok seviyor. Değil mi babacığım? Bir tane daha atabilirsin.
Attı.
Küçük al. O çok büyük.
Minik taş al anneciğim.
At hadi onu at. Dikkat et, onunla birlikte sen de gitme. Derin. İnecekseniz şuradan. Gelin ben tutayım size. Gel. Gel gel, bir şey olmaz gel.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Tamam hadi gel ona bakalım gel.
Çok küçük.
Hadi hadi bakalım. Ay çok küçük.
Şu kanka şu.
Ha, aa kurban.
Öyle mi değil mi? <laughs> Bence bu bilerek bu renkte kamufle olmak için ya, bir değişik bir şey.
Ay çok tatlı.
Saat on iki gibi çıkacağız. Bu arada Derin ben çekeyim diyor. Duşumuza girdik çıktık. Güzelce temizlendik. Kokular gitti. Buradan gayet memnun kaldık. Herkese öneririz. Bolu Mengen'de bulunan bir tatil köyü. E, bungalov evlerden oluşuyor. İçerisinde bir de pansiyon var. Bir binada pansiyon var. Aynı zamanda aşağı taraflarda da bungalov evler var. Bazı bungalov evlerin içinde soba da var arkadaşlar. Yani kışın burada soba yakabiliyorsunuz. Şömine de varmış. Bizim girdiğimizde sadece klima vardı. Biz gayet memnun kaldık. Burayı herkese öneriyoruz. Ankara'dan yaklaşık bir buçuk saat, iki saat içinde buraya varabilirsiniz. Buraya gelmeden önce aşağı Mengen çarşıda e, BİM, Şok ve A yüz bir var. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Suyunuzu vesaire de getirebilirsiniz yanınızda, içeceklerinizi. Ortak bir tane buzdolabı bulunuyor. Herkes kendi içeceğini oraya koyuyor. Kimse kimseninkini almıyor. A T V kiralayabileceğiniz, ata binebileceğiniz yerler mevcut. Voleybol oynayabilirsiniz. Dağ yürüyüşü yapabilirsiniz. Hayvanları sevebilirsiniz. Horozlar, kediler, köpekler sizi bekler. Evet, ne düşünüyorsun burası hakkında?
Çok güzeldi.
Sevdin mi? Sen ayarladın zaten.
Evet, çok beğendim.
Öneriyor musun burayı?
Öneriyorum.
En çok neyi sevdin burada?
Bence her şeyle.
<laughs>
<laughs> Çok huzurluydu. Doğanın içindeydi. Çok sakindi. Çok keyifliydi. Küçük çocuk da biraz yorucuydu ama güzeldi.
Babiş. Evet. Sen de sevdin mi babacığım burayı? Bir şeyler çeviriyorsun sen.
Hı hı. Yalnız bıraktım onu.
Videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kahvemizi de içiyoruz. Anlat hadi. <laughs> Sevdin mi burayı?
Ateş.
Ver ben seni çekeyim. Sen beni mi çekeceksin?
Ay.
Evet kızım beni çekecek.